Hadi başla abicim hadi. Hadi başla lan orospu çocuğu, başla başla. Hadi ben başlayayım mı?
Hadi.
Senin ben ananı var ya öyle bir sikerim ki anasını siktimin evladı. Hadi lan hadi. Hadi konuş lan orospu çocuğu. Ananı var ya eksik sikerim lan orospu çocuğu. Hadi lan. Anasını siktimin evladı, hadi hadi. Oğlum ben senin babanım lan orospu çocuğu. Azıcık saygın olsun lan anasını siktimin evladı seni. Sen gelmiş bana,
Sen gelmiş bana, sen gelmiş bana atıyorsun ha.
bana Siktimin evladı. Senin ben ananı var ya her türlü sikerim, sen rahat ol. Hadi lan konuş. Anasını siktimin evladı, hadi hadi. Senin ben ananı bacını soyunu sopunu ilmini bilimini ananı amına taç giydirip öyle sikerim.
Çocuğu seni ananı şaha kaldırırım.